Yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biz yine etkili alanındayız. Gelenler var gördüğünüz gibi. Şöyle güzel silah bulabileceğimiz bir yere atlayalım hemen. Çatışmaya devam diyelim. Hadi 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 hadi. Arkada biri var. Arkada biri var. Silah bulmam lazım. Düzgün bir silah. Geliyor. Bana mı geliyor? Tamam. Casper. Dur bakayım şurada neler var. Kask gerek var mı? Topla topla topla. Kardeş biraz hızlı. Heh. İçecek bulamadım. Enerji bulamadım. Ama şu arkadaşlarla ilgilenmemiz lazım önce. Ne var burada? Olur. Arkadaşlar bir kask alabilir miyim? Burada kimseler var mı? O birilerini vurmuşlar. Kaç hemen geri. Kask yok ama duydum. Şurada. Bize bir kask lazım. Bir kask versene. Tamam. Ortaya doğru ilerleyelim. Yukarıda birisi var yine. Kim nereye sıkıyor? Dur bakayım. Neredesin dostum? Balkonda olabilir mi? Hayır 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 hayır.
Tamam. Kaçmam lazım. Can basacak bir şey yok. Kaçmam lazım. Arkadaşlar bir kit yok mu? Allah rızası için bir kit ya. Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Evet, hemen buradaydı. Duydum onu. Ee, şimdi diğer eleman yukarıda mı kaldı? Topla topla. E kimse kalmamış, çıkmış. Tamam o zaman biz yukarıyı bir açalım. İki oldu burası. Tekrar bir oldu. Biz şu ortayı açalım önce. Bir de şuna bakalım. Gizli oda anahtarı.
This ends now, Megatron. Prime still breathes. How tedious.
Aa, A V M var. A V M varsa bizim ne yapmamız lazım? A V M varsa bizim full bir M dörde geçmemiz lazım. Megatron mu verdi? Megatron verdi.
Decepticons, crush them!
Ne yapacağız Megatron'u? Dur, bize bir full M dört lazım. Burası alan dışı mı? Alan dışı. Tamam, yapılacak şey belli. Oo, M G dört, M G üç.
Yapılacak şey belli arkadaşlar.
Fight well. This is
Bu kalsın burada. Biz şu full M dördümüzü alalım. İşimize bakalım. Skinimiz var. İlk defa bir arabada onu kullanmayalım mı arkadaşlar? İlk defa bir araba desenimiz var yani. Oyun normalde yüksek U C'ler harcamadan size güzel şeyler vermiyor arkadaşlar. Bu araba deseni de oyun içi U C, oyun içi coinlerden falan çıktı. Yani nasıl çıktı ben de anlamadım. Normalde böyle U C ile alınabilen şeyleri de bedavadan vermiyor. Oyunun garip bir politikası var bu anlamda. Mesela mumya setleri var biliyorsunuz, yeni geldi. Onu çıkartmaya uğraştı. Bir sürü U C'ye gitti ama hiç mumya falan vermedi yani. Hepsi boşa gitti. Onun kadar bir de Shelby istemiştim. Shelby Mustang gelmişti oyuna biliyorsunuz. Mustang'i ben gerçek hayatta da severim. Gerçek hayatta da bir Mustang'im olsun isterim yani. Ama vermedi maalesef. Bir sürü U C'ler de boşuna gitti. Neyse bakalım. Oyunun böyle garip politikaları var yani, bilginiz olsun. Optimus almışlar. Optimus'a bir salça olsak mı, ne yapsak? Rozhok tarafından geziyor. Bir, bir dolaşalım etrafından, bir bakalım en azından. Skull'a Hmm, dur. Skull'a bir gireceğim diyecektim ki. Şuradan ses geldi. Ona bakmam lazım. Nasıl bu uçak sahibiydi ya? Bot gibi duruyordu orada. Bu kime sıkıyordu peki? Arabayla ezerek kill mi alacağız ya? Bu ne böyle? Burada birilerine sıkıyordu ama ben bir Skull'a gireceğim. Bir Optimus'a bir salça olacağım. Nerede o? Ha, drop'a gidiyor. Biz de gidelim mi peşinden? Hadi bir deneyelim şansımızı. Aa, benzin bitiyor. Benzin bitiyor. Şurada arabayı değiştirmemiz lazım. Tabii o da duruyorsa burada. Durmuyor, almışlar. Benzin çıkar mı? Aa, bir tane çıktı. Ama çantada yer yok. Doldur doldur. Optimus geliyor. Yes, D yirmi dört mü? D yirmi dörtte Optimus. Ben de School Rozhok taraflarına bir bakayım şöyle. Oo, dur dur. Geliyorum. Burada varmış birileri ya.
O sis ne? Dur orada. Karşıda biri var, ona bakmamız lazım. Ha, gördüm seni. Dur bakayım. Hadi be. Nereye gitti o? Tamam, teşekkürler. Bakayım sizde neler var. Allah'ım ya Rabbim. Optimus'a doğru gidelim. Onu bir saf dışı bırakmamız gerekiyor. D yirmi dörtte hala. Optimus nerede peki? Yasnaya'ya doğru oynuyor. Şimdi burun buruna geleceğiz gelmesine ama bir binaya girmek lazım. Ne var onda? Abakan sıkıyor. Evet, seni merak ediyordum ben de. Sen neredesin ya? Göremiyorum. Ya arkadaşım, niye arkalıyorsunuz sürekli? Neredesin sen? Gördüm. Optimus'u kullanan eleman nerede? Onu göremedik. Ya da dikkat mi etmedim, anlamadım. Ya. Şundan biraz beş elli altı bakalım. Gördüm.
Ah be, yeni almıştı daha drop'u. Yazık oldu. Burada iki leş olması lazım. Biri orada. Biri burada. Şimdi tabii bize de beş elli altı lazım biraz ki ne kadar var? İşimizi görür. P doksan alalım biz. Bir de şuna bakalım. Hmm, Optimus'u kullanan buydu. Yeni mi düştü o drop? Optimus sen kal kardeş burada. Ben geliyorum, tamam. Aa! Oğlum korkutmayın beni. Bot gibi oynuyorsunuz ama korkutmayın yine de be. Hayret bir şey. Ben yaşlı bir adamım ya. <laughs> Hayret bir şey ya. Hep zamansız zamanda reload yapıyorum. Buna ne çıkmış? A M R mi çıkmış? Tamam. Bize A V M yeter şimdilik. Yürü. Şu drop'a doğru yürü. Millet oralardadır. Şuradan bir yakıt alacağım. Yok mu drop'a gelen kimse? Dur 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 dur. Tamam Feyzi. Orada birini görür gibi olmuştum. Buralardan gelen yok mu? Yok. Drop'a gelen kimse de yok. Biz de alan dışı sayılırız. Alana gitmemiz lazım. O zaman alan buradaysa elemanlar da buradadır değil mi?
Şunu hep merak etmiştim ya. Hiç kullanmadım. Bir kullanmak istiyorum. Şunu atsam. <laughs> Şunu alsam. Sonra şunu alsam. Sonra şunun tekerini patlatsam. Nasıl yapacağız onu? Kullan desem. Ya vurmayın oğlum birbirinizi. Bir kişi kaldı. Neyse, tekeri değiştirmeyi de görmüş olduk. Merak ediyordum hep. Şimdi son kişiyi vurdu. O ne? Motor mu? Ses gelmediğine göre bizden uzakta ve alanda. Optimus hala saf dışı. Çok güzel. Peki son adam nerede? Gördüm seni Pikachu. Gördüm seni Pikachu. Ve aldım seni. Arabamız tüterken şöyle. Burada bir poz verelim. Arkadaşlar on yedi killik güzel bir maçtı bence.
We are number one.
Ve robotlarla hiç uğraşmadan güzel bir maç attık. İkisi de saf dışını bırakmayı başardık. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.